Kedisi, kahvaltısı ve gölüyle meşhur Doğu Anadolu şehri Van'dayız. 1 milyonu aşkın nüfusa sahip kent oldukça köklü bir üniversiteye ev sahipliği yapıyor. Öğrenci İşleri'nin bu bölümünde Van Gölü kıyısına kurulmuş bir üniversiteye konuk oluyoruz.
Van Yüzüncü. Yıl Üniversitesi 20 Temmuz 1982 tarihinde kuruldu. Şimdi eğitim yolculuğuna 19 fakülte, 5 enstitü, 3 yüksekokul, 9 meslek yüksekokulu, 48 uygulama ve araştırma merkezi ile devam ediyor. Aktif olarak faaliyette olan fakülteler arasında tıp, su ürünleri, eczacılık, mühendislik ve eğitim fakülteleri var. Üniversite, Van Kedi Villası, Van Teknokent ve Teknoloji Transfer Ofisi gibi merkezlere de sahip. 26 bin öğrencinin eğitim gördüğü Van Yüzüncü. Yıl Üniversitesi, geleceğin teknolojilerini üreten bir üniversite olmak istiyor.
Üniversitemizin Van Teknokent diye bir teknokenti var. Teknoloji geliştirme bölgemiz mevcut. Burada girişimciliği, araştırmayı ön plana çıkarmak için gerek akademisyenlerimizin kurduğu akademik şirketler, gerekse öğrencilerimizin veya Van ilindeki gençlerin girişimcilik yeteneklerini ön plana çıkarmak için onlara birçok imkan sunmaktayız. Onların fikirlerini, düşüncelerini ön kuluçka, kuluçka aşamalarından geçirip şirketleşme sürecine kadar, çünkü 3. nesil, yeni nesil üniversitelerde sadece bilgi, eğitim yeterli değil. Bilginin ticarileştirilmesi de çok önem arz ediyor. Dolayısıyla üniversitemizin hemen karşısında kurulmuş olan organize sanayi bölgesiyle işbirliği yaparak bu alanda üniversitemizi daha da geliştirmek istiyoruz ve öğrencilerimize imkanlar sunmak istiyoruz. Üniversitemizin çok güçlü bir beden eğitimi spor yüksekokulu var ve üniversitemizde tüm öğrencilerinin tüm spor dallarına ilgi duydukları tüm spor dallarını gerçekleştirebileceği alanlar. Doğu ve Güneydoğu'nun en büyük spor merkezine sahibiz. Kapalı 3500 kapasiteli seyirci kapasiteli ve ulusal uluslararası maçların, işte voleybol, basketbol, handbol maçlarının yapılabileceği, içinde yüzme, yarı olimpik yüzme havuzunun olduğu çok büyük bir spor kompleksimiz var. Tabii ki kültürel anlamda da, sanat anlamında da hem Güzel Sanatlar Fakültemiz hem konservatuvarımız olduğu için burada sahne sanatları bölümümüz mevcut, radyo, televizyon, sinema bölümümüz, heykel bölümümüz. Tabii ki bu bölümlerimizde hem araştırma yapılmakta, hem sanat anlamında çok ciddi çalışmalar yapılmakta, hem de öğrencilerimizin sosyal, kültürel, sanat anlamında yapabilecekleri birçok aktiviteyi barındırmaktadır. Van 100. Üniversitesi akademik kadrosuyla Türkiye'deki ilk 20 üniversite arasındadır. Ve gerek araştırma laboratuvarları, gerek Araştırma uygulama merkezleriyle bu alanda çok öndedir. Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Eczacılık Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi gibi sağlık alanında da çok köklü ve güçlü akademik kadroya ve altyapıya sahip fakülteler var. Bu fakültelerimiz aynı zamanda yaklaşık 2,5 milyonluk coğrafyaya sağlık hizmeti sunmaktadırlar. Yine uluslararasılaşma anlamında öğrencilerimizin yurt dışında Erasmus ve Erasmus Plus kapsamında anlaşmalı olduğumuz Avrupa'da birçok üniversiteyle, yine Mevlana programlarıyla dünyada birçok üniversiteyle ve Farabi programlarıyla da Türkiye'deki farklı üniversitelere ikili anlaşmalarla öğrencilerimizin eğitimlerinin bir kısmını farklı ülkelerde yapabilme imkanlarına sahiptirler. Üniversitemizin hemen içerisinde 10.000 kapasiteli yurt imkanı var. Ulaşım sıkıntısı yaşamayacaklar. Ankara'dan 1 saat 15 dakika, İstanbul'dan 1 saat 50 dakikada siz Van'a çok rahatlıkla gelebiliyorsunuz. Ayrıca biz batıdan Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, batıdan gelen ve üniversitemizi tercih eden öğrencilerimizin birinci sınıftaki ilk sömestr tatillerinde uçak biletlerini veya otobüsle geleceklerse otobüs biletlerini üniversitemizin burs koordinatörlüğü aracılığıyla temin etmekteyiz. Yine burs koordinatörlüğümüz aracılığıyla öğrencilerimize ulaşım dışında yemek ve nakdi burs imkanlarımız da bulunmaktadır.
Dünyanın en büyük sodalı gölünün bir kısmı Van sınırları içerisinde. Duyarsanız şaşırmayın, Vanlılar buraya deniz der. Urartuların başkenti olarak da bilinen şehirde Van Kalesi'ni ziyaret ederek dönemin izlerini keşfedebilirsiniz. Akdamar Adası, Muradiye Şelalesi, Hoşap Kalesi de kentte görmeniz gereken diğer yerler arasında.
Van şehir içi ulaşımın kolaylıkla sağlandığı yerlerden biri. Bunun için genellikle minibüs ya da otobüsler tercih ediliyor. Şehir dışından gelen üniversite öğrencilerin barınma konusunda ilk tercihleri KYK yurtları. Eve çıkmak isteyenler içinse kira fiyatları 750 TL ile 1250 lira arasında değişiyor. Van denince akla gelen ilk şeylerden biri kediler. İki gözü farklı renkte olan bu kedilerin nesilleri üniversite merkezi tarafından korunuyor ve gelecek kuşaklara aktarılıyor.
Sıcakkanlı ve yardımsever insanların yaşadığı şehrin ünlü olduğu bir başka özelliği ise kahvaltı. Tamamen doğal ürünlerden oluşan bu kahvaltıyı denemenizi tavsiye ederiz. Van'ın kültürel açıdan zengin bir şehir olduğunu söylemiştik. Şimdi de Kapadokya'yı aratmayan bir rotayı sizinle paylaşacağız. Yöre halkının Vanodokya olarak adlandırdığı alanda peri bacaları ve mağaralar yer alıyor. Siz de bu doğal güzelliği öğrencilik döneminizde ziyaret edebilirsiniz.